Faturalarınız.
Faturaları.
Faturaları.
Bu konuda derhal yuvarlak masa toplantısı istiyorum.
Kabul, derhal yuvarlak toplanalım.
Ne var satılmış? Gene neler karıştırıyor?
Şşt Vahit emmi. Aman yerin kulağı var. Bu sefer balığın büyüğünü yakaladık Vahit emmi.
Paket yapınca ufalmış anlaşılan.
<laughs> Ne bulduğumu hayatta tahmin edemezsin Vahit emmi.
Ne buldun? Define haritası mı?
<laughs> Attın tuttu Vahit emmi. Neyse, define işine giriyoruz. Akar yok, kokar yok, temiz iş.
Giriyoruz.
Giriyoruz.
Yoz çoğul ekindeki gizli öznelerden biri sensin, anladık. Ben gizlenen diğer öznelerin kimliğini merak ettim.
Sen ve ben Vahit emmi. Bu işin sponsoru sensin.
Bir sponsor adayı olarak bu işten ne kârım olacak? Sponsor olabilir miyim?
Defineyi ikimiz paylaşacağız Vahit emmi. Ortağız yani.
Niye benimle?
İnsan kendi kendine ortak olamayacağına göre...
Bak, ben şimdi seni ortadan ikiye bölerim. Kendi kendine ortak olabilirsin. La sen beni enayi mi sandın?
Elektrik, su, telefon ve kablolu TV faturaları. Ve görüldüğü üzere son ödeme tarihleri epeyce geçmiş.
Biz de bir tek Haydar televizyona bakıyor. 7'de birini öderiz.
<laughs> Duydun mu Fidan?
Hı.
Su desen, affedersin biz haftada bir hamam yapıyoruz. Onlar şabuduk şubuduk her gün suyun içindeler.
<laughs> Duydun mu Fidan?
Biz bir kaptan yiyip içiyoruz. Onlar zeytini ayrı, çekirdeği ayrı tabak kirletiyorlar. Dağ gibi bulaşık yıkıyorlar. Suyun onda birini öderiz.
<laughs> Duydun mu Fidan?
Telefon üst katta. Zaten bizde ilgisi yok. Elektrik desen, hadi hesabın küçüğünde değiliz. 7'de 3'ünü ödeyelim.
Duydun mu Fidan?
İstersen kuru yemişçideki papağan taklidinden vazgeçip Recep'in önerisine değişik bir cümleyle cevap ver Armağan.
<laughs>
Hepsini yarı yarıya öderiz.
Duydun mu Fidan? <laughs>
Biraz malzeme, bir de yol parası vereceksin Vahit emmi. Bizde para olsa... Bak, harita sağlam Vahit emmi. Kesin çıkaracağım bu defineyi. %25 senin he?
Git başımdan, satılmış.
Hayatının fırsatını kaçırıyorsun Vahit emmi. Çil çil aldığından döndüğünde çok dövünürsün sonra. Bak, %40'ını sana bırakayım ha?
Satılmış. Dışarı çıkıp kapıyı arkandan kapatma hareketini hiç denedin mi? Eminim sana çok yakışacak.
Yarı yarıya Vahit emmim.
Satılmış. Bu hareketi yapmanda ısrar ediyorum. Hatta dışarı çıkıp hızla gözden kaybolabilirsin. Yap bakayım, sen de nasıl duracak?
Dörtte üçü senin olsun Vahit emmi.
Gerçi bakkal Vahit işletmeleri girişimci gençlere küçük bir fon ayırmaktan kaçınmaz. Sen şu işi bana etraflıca bir anlat bak.